Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle hepinize Esselamualeyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum. Ee, bu videomun başlığı inşallah kırk adet yazılı olarak ilahi bestemin slide şeklinde gösterimi adlı videomun ismi olacaktır. Sayın kardeşlerim, kırk adet ilahi bestemin yazılı olarak slide şeklinde gösterildiği videomun başlığının ismi Müslüm Aydemir'den Nameler, Şiirler ve İlahi Sözleri adlı siteme YouTube'dan girerek ulaşabilirsiniz. Tekrar ediyorum, YouTube'da Müslüm Aydemir'den Nameler, Şiirler ve İlahi Sözleri yazıp tıklıyorsunuz. YouTube'da karşınıza slide şeklinde kırk adet ilahi bestemin e, şey resimleri size gösterilecektir inşallah. Allah'a emanet edin.